Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum son durum videosuna hoş geldiniz. Hem hobi konusunda muhabbet edelim hem de akvaryumların son durumlarına isterseniz birlikte bakalım. İyi seyirler diliyorum.
Kesit alacak mısın şimdi? Bak şimdi başlıyorum. Öncelikle bu canlı yayında rekor like aldım. Yatay canlı yayınlarda genellikle like sayısı fazla olmuyor ama bu sefer 100 like'a ulaştım. Siz değerli abonelerime bir değil bin kere teşekkür ederim. Gerçekten desteklerinizi esirgemediniz. Müsait oldukça canlı yayınlara katıldınız, katkıda bulundunuz, soru sordunuz. Bu hobi kanalını sizler sayesinde bir yere getirdik. Benim amacım bilgi paylaşımı. Hobi paylaştıkça güzel. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Doğru bilinen yanlışları elimizden geldiğince düzeltmeye çalışıyoruz. Olsun, 99 like oldu. Bende de 99 like gözüküyor. 100 like de olur. Sıkıntı değil.
Yine bir gün uzayda yürüyordum arkadaşlar. Bir astronotla karşılaştım. Yo yo arkadaşlar, videoyu kapatmayın. Videoya böyle bir giriş yapayım dedim. Gerçekten de akvaryum son durum videosundan önce sizlere teşekkür ediyorum. Yorumlarınız ve katkılarınızdan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Arada olumsuz yorumlar olsa da elimden geldiğince hobi konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Dilerseniz akvaryum son durum videosuna geçelim. Hiçbirinden çekmedim, bu su mercimeğinden çektiğim kadar. Tabi şaka bir yana, su mercimeği özellikle yerini sevdi mi çok hızlı üreyen bir akvaryum su üstü bitkisi. Su mercimeklerini ne yapıyorum? Birincisi arkadaşlara hediye ediyorum. İkincisi Japon balıklarına. Üçüncüsü Malawi cikletlere veriyorum. Bitkisel gıda oluyor. Bitkiler de burada bayağı düzensizleşmiş. Bunları bir ara düzenleyeceğim. Hatta buradan hobicilere çok hediye vermişliğim de vardır. Ufak bir kap yardımıyla su mercimeklerini kısmi olarak alıyorum. Yani yavaş yavaş alıyorum. Tabii bu arada şunu da belirteyim. Biraz da bu akvaryumu kendi haline bıraktım. Bitkiler böyle düzensizleşti. Evet, su mercimeklerini toplama işlemi devam etmekte. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu su mercimeklerinin bir kısmını da 30 litrelik saklama kabına da ekleyeceğim. Orada büyük elma salyangozu azman var. Azmana maşallah hiçbir bitki dayanmıyor. Afiyet olsun. Bu su mercimeklerini yesin. Yapacak bir şey yok. Şöyle kapağını kapatalım. Toplayabildiğim kadar topladım. Bütün hepsini toplamayı düşünmüyorum. Şimdi dilerseniz bunları azmana verelim. Burada elma salyangozları var. Bu küçükler bunu yemiyor ama maşallah azman bu su mercimeklerin içinden geçiyor. Tabi arkadaşlar biliyorsunuz bu kapta biraz ramşorn var. Elma salyangozu var. Yerli lepistes ve dipte komando çöpçüler mevcut.
Burayı da kendi halimde bıraktım. Su biraz bulanık ama ara ara dip çekimi yapıyorum. Çünkü dipte çok pislik oluyor. Şimdi Japon balıklarının ve kılıç kuyruklarının bulunduğu akvaryuma bu su mercimeklerini ekliyorum. Şu an siyah neon tetraları görüyorsunuz ama şu an siyah neon tetralar mevcut değil. Yanlış hatırlamıyorsam 3 neon tetra öldü. Diğerlerini de hobici bir arkadaşa hediye ettim. Bu 45 litrelik akvaryumda elma salyangozu ve bir adet nerite ve adi salyangoz ile ramşon salyangoz var. Ayrıca karides olarak siyah sakura neocaridina karidesi mevcut. Tepedeki Riccia mosu görüyorsunuz. Neredeyse bir battaniye gibi sarmış. Onu almayı planlıyorum. Öndeki mos balığı görüyorsunuz. Arkadaki Amazon bitkisi ne uzadı ne kısaldı. Belki de ışığı yukarıdan kestikleri için fazla gelişme imkanı bulamamış olabilir diye düşünüyorum. Burasını da kendi haline bıraktım. Bu şekilde arkadaşlar takılıyor. Su biraz bulanık görünebilir. Sanırım çekim açısından öyle. Aslında su berrak. Biraz da üstte bitkiler kapattığı için akvaryumun iç kısmı biraz loş görünebilir. Buraya şu an için balık eklemeyi düşünmüyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Arkadaşlar setin bu katında 4 adet karides kabı mevcut. Soldan ikincisinde erkek beta balığı Shadow var biliyorsunuz. Şu an en sağdakinde 4 ya da 5 tane yavru lepistes var. Onları hobici bir arkadaşa hediye ettim şu an. Tabi bu video önceden çekildiği için siz önceki hallerini görüyorsunuz. Malawi Ciklet akvaryumunun son durumu da görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an gizleniyor ama neden gizleniyor? Çünkü ışığı az önce açtım. Birazdan akvaryumun her kısmını gezmeye başlayacaklar. Bir arkadaşım bunlardan alacaktı ama akvaryumunu düzenleyemediği için ve fırsat bulamadığı için henüz bu arkadaşlardan almadı. Ben hobici arkadaşlarıma hediyeler veriyorum. Kendimi övmek için söylemiyorum. Zaten bu vereceğim arkadaş bunlara gayet güzel bakacak. Uygun şartlarda bakacak. Zaten uygun şartlarda bakmasa hediye etmem. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş canlanmaya başladılar. Granül tarzda yem atıyorum. İştahlar yerinde. Zaten Malawi cikletler normalde iştahlı balıklar. Ben pek yem seçtiklerini görmedim. Sizler de konu ile ilgili fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu bölümde ekstra bonus bölüm olsun. Hobici tanıdığa akvaryum bitkisi ayarladım. Şişenin içinde ne var diye sorarsanız Elodea, su mercimeği ve tilki kuyruğu bitkisi mevcuttur. Soldaki şişede de 3 tane Dark Blue Moscow erkek lepistes, 2 tane dişi kılıç kuyruk koydum. Suyu az koymama bakmayın. Bu zaten 5 dakika sonra hemen yeni akvaryuma alıştırmaya gidecek. Olmazsa biraz daha üstüne su eklerim. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar az önce bu akvaryumda su mercimeklerini topladım. Video kısmını izlemiştiniz. Aradan zaman geçti. Su mercimekleri tekrar çoğaldı. Şimdi akvaryumun kenarındaki ramşor salyangozları görüyorsunuz. Birazdan bu ramşon salyangozları toplayacağım. Neden toplayacağım derseniz hobici bir arkadaşım bunlardan istedi. Bir adet pet şişenin üst kısmını kesmiştim. Alt kısmına biraz su ekledim. Şimdi görüyorsunuz ramşon salyangozları teker teker toplamaya çalışıyorum. Tabii ki hepsini toplayamayacağım. Toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Farkındaysanız çok toplama lafı kullandım. Alabildiğim ramşon salyangozları alıyorum arkadaşlar. Tabii dediğim gibi buraya daha sonra bir düzenleme yapmayı düşünüyorum.
Hocam bir türlü şu akvaryumu düzenleyemedin.
Ramşon salyangozları, adi salyangozlar zararlı değildir. Tek kötü yanı aşırı üremeleri. Hobi kanalımda bu tür salyangozlar ile ilgili videolar mevcut. Arkadaşım istedi, bak dedim çok çoğalırlar diye kendisini uyardım. Olsun yine getir dedi. O yüzden şu an ramşon salyangozları topluyorum. Yakın planda görüyorsunuz burada bir karmaşıklık var. Kendi kendine hayatlarını idame ettiriyorlar. Günde 6-7 saat ışığı açık tutuyorum. Burada tilki kuyruğu elodea bitkisi, çok az miktarda lepistes otu var. Üstte su mercimekleri var. Karman çorman bu akvaryum. Maşallahlarınızı esirgemeyelim. Burada Dark Blue Moscow, lepistes ve altta siyah cüce vatozlar var. Bu arkadaşları birazdan daha büyük bir şişe ekleyeceğim ve suyunu dolduracağım. Arkadaşa götüreceğim. Dediğim gibi kendisi istedi. Ben de zaten maşallah çok ürüyorlar. Benim açımdan bir sıkıntı yok. Su mercimekleri gördüğünüz üzere yine çoğalmışlar.
Şimdilik benden bu kadar. Yorumlar kısmına yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Akvaryum Doktoru kanalında diğer videolarda görüşmek üzere. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.